Selam millet, yepyeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Biliyorum uzun zamandır video atmıyorum ama bu video o atmadığım videoların telafi olacağını umuyorum. Bu videomuzda efsane ötesi bir geliştirme yapacağız. Öncelikle laboratuvara girip ne yükseltebiliriz diye bakalım. Şöyle bir sürü daha laboratuvar full artı full duruyor. Belediyemize gelip büyülü ögelerimize bakalım. Neyimiz var neyimiz yok. Görmekte olduğunuz gibi üç çekicimiz, iki ürünümüz, iki kitabımız, birkaç tane büyülü ögemiz vesaire mevcut durumda. Bunlarla güzelce geliştirme yapacağız. İlk yükseltmemiz olarak büyücü kulemizi on, on bir milyon iki yüz bin altın karşılığında yükseltiyoruz. Ve laboratuvar kısmına geliyoruz. Buradan ne yükseltebiliriz? Bence ejder çok mantıklı gözüküyor. Ejder'in yanında elektro yükseltebiliriz, Pekka yükseltebiliriz, Yeti'yi de yükseltebiliriz. Ee, ama ejderi yükselteceğim ben. Savaş çekicini kullanarak ejderimizi artık yedi seviye yaptık. Ve tekrar geliyorum. Bir iki tane de büyü yükselteceğiz. Bir tane, e, çekiçle, bir tane de iksirle yükseltebilirsek yükselteceğiz. Öfke büyüsünü yükseltmek istiyorum çekiçle. E, büyülü büyü çekicini kullanarak öfke büyüsünü de artık maksamış bulunduk. Ve kalan iksirimle de yıldırım büyüsünü sekiz milyon iksir karşılığında yedi seviyeye yolladım gitti. Görmekte olduğunuz gibi laboratuvardaki gelişimimizi bitirdik. Şimdi dostlar geliyoruz. Buradan bir tane de kahraman yükselteceğiz. Biliyorsunuz kahraman çekicimiz var. Öncelikle bir barbar kralı normal kara iksir vererek basalım. yüz altmış bin kara iksire bastım ve kahraman kitabını kullanarak bitirdim. Ve kalan kahraman çekicimi de kullanmak için diğer herolarımın yanına geliyorum. Öncelikle hangisini yükseltebilirim? Koruyucuyu yükseltebiliriz yirmi dokuz seviyeye. Fakat, e, kraliçeyi de yükseltebiliriz. Bunu da elli sekiz seviye yapabiliriz. En mantıklısı sizce hangisidir? Bence koruyucunun leveli daha fazla olduğu için koruyucuyu bir an önce bitirmek adına koruyucuyu yükseltebiliriz. Ne diyorsunuz? Aynen. En iyisi koruyucu yükseltmek ve koruyucumuz artık yirmi dokuz level oldu. Şu anda koruyucumuzu yirmi dokuz level yaptık. Kraliçemizi de basabiliriz. Bir tane kara iksir rünümüz vardı. otuz bir bin kara iksirimiz var fakat hiç sorun değil. Onunla bir şey yapacak bir şeyimiz yok. Dolayısıyla kara iksir rünümüzde kullandığım iki yüz kırk bin kara iksirimiz oldu ve bununla kraliçeyi bastım. Tam tamına yedi gün boyunca kraliçe artık bizden ayrıldı. Şimdi bir de altın rünümüz var. Altın rününü de kullanıp başka bir büyücü kulesi basabiliriz. Çok uzatmadan büyülü ögeler kısmına geliyorum ve altın rünümü kullanıyorum. Ve tam tamına on dört milyon altınım oldu. Ve bununla büyücü kulesinin yanına geldim. on bir milyon iki yüz bin altın karşılığında büyücü kulesini on birinci seviyeye yolladım gitti.
Tam tamına on dört gün süre istiyor zannedersem. Kalan altınımızla veya iksirimizle basacak bir şeyimiz var mı diye bir kontrol ediyoruz. Ve en mantıklısı yaylı tuzak mı? Bir tane inşaatçımız var. Hava bombası da basabiliriz. En mantıklısı hava bombası basmak. Diğerlerine çünkü altınımız yetmeyecek. Başka altın ürünümüz de yok. iki buçuk milyon altın karşılığında hava bombamızda artık kaçıncı seviye? beşinci seviyeye yolladık ve altınımızı neredeyse sıfırladık. Evet dostlarım, videomuz bu kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu videoluk bu kadardı. Dediğim gibi hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bundan sonra video gelir mi bilemeyeceğim. Çünkü İzlenme gelmediği için moralim gerçekten çok ama çok bozuluyor. Neyse, hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.
'Cause you got me holding, holding.